Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hafif sütlü bir tatlı olan vişneli zebra tatlısı yapacağız. Bunun için önce beyaz muhallebisini yapmak için yarım çay bardağı şekerim var. Şekerimi tencereme alıyorum. 2 yemek kaşığı nişastam var. Onu da kattım. 1,5 yemek kaşığı unum var. Onu da kattım. Ve bir paket vanilyam var. Bunu piştikten sonra en son katacağım. Şimdi kuru malzemelerimi şöyle bir karıştırıp içine sütümü katacağım. 1, 2, 3. Bunu katıyorum. Karıştırıyorum. Ocağımın açıyorum. Bu şekilde sürekli karıştırarak muhallebim göz göz oluncaya kadar pişireceğim. Vişneli kısmı için yine yarım su bardağı şekerim var. 2 çorba kaşığı buğday nişastası var. Ve 1,5 çorba kaşığı unum var. İlave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum hepsini. Yine 3 su bardağı vişne suyum var. Hepsini katıyorum. Hiç topak kalmayıncaya kadar çeviriyorum. Evet, bunu da orta ateş kısmına alıyorum. Hiç elimden bırakmayacak şekilde sürekli bunu göz göz oluncaya kadar pişiriyorum. Evet, hazır. Bir paket vanilin vardı. En son piştikten sonra bunu da katıyorum. Evet. Şu anda piştiler. Göz göz oldu. Evet. Bunu kapattım. Evet, vişne Muhallebim de hazır. Bunu da kapattım altını ve şimdi kalıbıma boşaltacağım. Evet, böyle bir muhallebi için bu kalıbı kullandım. İçine hafif ıslattım, suyunu boşalttım ve şimdi en altına vişneli muhallebimizden döküyorum. Her tarafına yayılmasını sağlıyorum. Şimdi beyaz muhallebimizden döküyorum. Sonra üzerine vişneli muhallebiden döküyorum. Beyaz, vişneli, beyaz, vişneli, beyaz. Sırayla bunları döküyorum. Evet, kalıbımıza bu şekilde yerleştirdik. Ve ılıyınca üzerini streç filmle kapatacağım ve buzdolabında 3-4 saat dinlendireceğim. Sonra ters çevirip ikrama başlayacağız. 4 saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra streç filmimizi çıkarıyoruz. Kenarlarından parmaklarımızla hafifçe bastırıyoruz. Kolay çıkması için. Herhangi bir kabımıza, düz bir kaba ters çeviriyoruz. Evet, bu şekilde çıkardıktan sonra şöyle doku testine bir bakalım.
Evet. Şöyle içinde gösterelim. İstediğimiz büyüklükte dilimlere kesebiliriz. Bu şekilde. Çok güzel bir görüntüsü var. Tadı da aynı şekilde çok lezzetli. Denemek isteyenlere tavsiye ederiz. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.